Merhaba arkadaşlar. Şimdi birlikte muhteşem bir çiçek gezisi yapacağız. Harika bir çiçekçi. Ee, Gaziantep'te Metro Market'in karşısına düşüyor. Saksan Peyzaj. Şöyle size muhteşem çiçeklerini göstereyim. Fiyatlarının birçoğu üzerinde yazıyor. Birlikte bakalım. Şu güzellikleri görüyor musunuz? Üstte petunyalar, rengarenk bahar çiçekleri, kenarda fidanlar. Yan tarafta da kaktüs ve sukulent serası var. Şöyle şu güzellikleri size yakından göstereyim. Bakın bahçe dizaynı da muhteşem. Harika konumlandırmışlar. Çok güzel e, dekorasyon yapılmış. Çok güzel süslemeler yapılmış. Harika görünüyor. Şu şekilde güzellikleri size göstereyim. Bodrum papatyalarıyla başlayalım. Harikalar arkadaşlar. yirmi beş lira. Büyük fideler ama bir hayli büyük saksıdalar. Ebat olarak büyükler. Çok güzeller. Renk renk arkadaşlar. Sarı, beyaz, şu fuşya. Tüm renklerden var. Yine küpeli çiçekleri yanında. Küpe çiçeklerinin renklerine bayılıyoruz. Çiçek yapısı çok güzel. Küpeli kırk lira arkadaşlar. Şu şekilde şu karanfillerin güzelliklerine bakar mısınız? Renk renk. Bodur karanfiller yirmi beş lira. Şu pembeler, kırmızılar, ebruli birçok tonlar var içinde. Arkada da hoş bir kaplumbağa e, dekoratif süsü var. E, ayrıca bahçe içerisinde çok güzel dekoratif süsler var. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Şu karanfillerle devam ediyoruz. Yine ortancalar var. Burada muhteşem sardunyalar. elli lira ceylan gözü sardunyalar arkadaşlar. Her renkten var. Boyları da bir hayli büyük. Kocaman saksıdalar. Kocaman kocaman saksıdalar. Söyleyebilirsem çiçeklerin güzelliğini görünce heyecanlandım. Şu renklerin güzelliğini görüyorsunuzdur. Şimdi mine çiçekleri arkadaşlar. Mine çiçekleri otuz lira. Bakın farklı renk renk çiçekleri olan farklı türler. Çok severim mine çiçeklerinde. Ama bahçe ortamına uygun. Balkonda olmuyor maalesef. Şu şekilde hoş bin bir çeşit çiçekler. Harika çiçek türleri var. Ben buradan daha önce de çiçekleri aldım. Muhteşem çiçekler var arkadaşlar. on bir aylık çiçeği yirmi beş lira. on bir ay boyunca çiçekli kalan bir tür. Ondan ismini aldık arkadaşlar. Yine morlar, lilalar dikkat çekiyor. Çok hoşlar. Çok güzel çiçek yapıları var. Şöyle şu tarafta şey boyları hızlı geçtik. Şu renklerin güzelliğini görüyor musunuz? Sarının ve turuncunun renk tonlarına bakar mısınız? Muhteşem kadife çiçekleri. Şebboylar. Şebboylar on beş lira arkadaşlar.
Kadife çiçeği otuz lira. Şu şekilde yine horoz ibiği otuz beş lira. Ama şekillerini görüyorsunuz, formlarını, sağlıklı oluşunu görebiliyorsunuzdur. Gerçekten çok güzel. Şakayık da vardı ama şakayıklar geçmiş artık. Şu şekilde muhteşem bir bahçe, harika bir peyzaj. Hemen yol üzerinde, ana yol üzerinde metroyu biraz geçince karşısına düşüyor. Şöyle rüzgar gülleri, şu e, dekoratif saksılardaki çiçekler de gerçekten çok hoş. Bu şekilde cepli saksılarda farklı türler var arkadaşlar. Birçok türler dikilmiş. E, birkaç tane e, ağaç gövdesinde bunlardan var. Şöyle harika görsel şölen oluşturuyor. Muhteşem. Burada yine karşımızda askılı saksıda petunyalar var. Şu güzelliklere bakar mısınız? Şu e, fideler e, minik minik. Bunlar da arkadaşlar beş lira. Petunyalar ağırlıkta, birçok çiçek var içerisinde. Bu viyollerdekilerin tamamı beş lira. Şu şekilde devam ediyorum bu güzelliklere. Şöyle bakın, karşıda asmalar var. Yan tarafta da çok güzel çiçekler var. Şimdi onları göstereceğim size. Bakın şu güzelliklere, yıldız çiçek, çiçeklerinin muhteşemliğine. Yıldız çiçeği ve ceylan gözünü ayrı seviyorum arkadaşlar. Muhteşem renkler, bakar mısınız? Çok fazla çeşit aldım, balkonuma diktim. Saksılarda yetiştiriyorum. Bakın şu güzelliklere bakın. Muhteşemler. Boyları da bir hayli uzamış. Bunlar elli lira arkadaşlar. Büyük boy olduğu için elli liraymış. Renk renk, renk renk yıldız çiçekleri. Dalya da deniliyor. Muhteşem, şu renklerin güzelliğine bakın. Özellikle şu ebruli kat kat katmerli olanlar harika görünüyor. Terapi gibi buraları gezmek, çiçekçileri görmek, gezmek, o atmosferi yaşamak, o çiçeklerin içinde bulunmak ruhumuza çok iyi geliyor arkadaşlar. A V M'ye gitmektense çiçekçiye gitmeyi tercih ederim. Hafta sonları fırsat buldukça bu şekilde çiçekçilere gidiyorum. Bakın şu sardunyaların güzelliklerine bakar mısınız? Renklerine, yapılarına, yaprak yapılarına, çiçek yapılarına muhteşem görünüyor. Yine kurbağalar arkada dekoratif duruyor. Süs havuzu var. Ve şu flamingolara bakar mısınız? Pembenin çok güzel tonları. Pembiş pembiş flamingolar. Sardunyaların arasında çok doğal ve canlı duruyor. Sanki gerçek gibi. Çok hoş bir pembesi var ayrıca. Çok da güzel duruyor. Çok yakışmış. Peyzaj mimarisi böyle. Gerçekten harika görünüyor. Tam bir görsel şölen oluşmuş. Buradan daha önce iki renk sardunya aldım.
Çok güzel balkonumda yetiştiriyorum. Bakın şu güzelliklere, gözüme alamadım. O kadar hoşlar, o kadar güzel duruyorlar ki. Kuğu gibi süzülüyor. Harika görünüyorlar. Şu güzelliklere sizi de ortak edeyim. Gerçekten e, çiçek sevgisi başka bir şey. Şu Japon gülü kırk lira arkadaşlar. Lavantalar otuz lira. E, hiçbir şeye benzemiyor bu çiçek sevgisi. Ve gün geçtikçe artarak çoğalıyor bu sevgi arkadaşlar. Bir çiçekle başlıyorsunuz ve devamı geliyor. Böyle çeşit çeşit fideler var arkadaşlar. Bin bir çeşit fideler. Çok güzel çiçekler, böyle papatyalar. Muhteşemler. Eminim katılıyorsunuzdur. Şu şekilde menekşe yüz lira. Şu güzelliklere bakar mısınız? Süs havuzuna, şu manzarayı size göstermek istedim özellikle. Renklerin güzelliği, renklerin cümbüşü, huzurun kokusu, mutluluğun sembolüdür çiçekler. Muhteşem görünüyorlar. Şu detaylarını size göstereyim. otuz beş lira arkadaşlar. Ceylan gözü elli, sardunya otuz beş lira. Fiyatları bu şekilde. Almak isteyen olursa Saksan Peyzaj metronun karşısına düşüyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Çiçekle kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Keyifli seyirler.